Merhaba arkadaşlar, Yap Yap kanalına hoş geldiniz. Bugün evde stres çarkı nasıl yapılır size onu göstereceğiz. Bugünkü stres çarkını yaparken bir rulman bir de Plastimake kullanacağız. Hatta stres çarkı videomuzu, gerçek stres çarkı videomuzu buradan izleyebilirsiniz. E, stres çarkı günümüzün tespih mi diyorlar, ne diyorlar?
Evet, modern tesbih diyorlar. Gerçekten de öyle ama yani. Bir aldığınız zaman tesbih gibi böyle elinize tesbih oluyor.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Ee, arkadaşlar biz Plastimake diye bir ürün var. Bunu tut yakala nokta com'dan aldık. Hatta tam aşağısında satın alma linkini bulabilirsiniz. Hızlı konuşuyorum çünkü Plastimake çok e, enteresan bir ürün. E, bu ürünü bunu
Bir yana koy istersen.
Evet.
açacağız. Evet, hatta açacağız ve bunu şöyle, şu an kaynamakta olan bir su var. İçine dolduruyorum.
Evet.
Bu kaynamış su, evet, kaynamış su.
Kaynamış bir su var.
Bu e, ürünün olayı şu. E, kaynamış suya koyuyorsunuz. Yaklaşık işte bir otuz saniye, bir dakika bekliyorsunuz. Bu iyice yumuşuyor. Daha sonra hamur gibi oluyor. İstediğiniz şekli veriyorsunuz. Daha sonra da sertleşiyor ve sert plastik oluyor.
Bu aslında plastik.
Hızlı yapmak lazım o zaman değil mi?
Aynen öyle. Plastik.
Vay be.
Ve bu gerek işte bazı şeyleri tamir etmek için, gerek de böyle model yapmak için e, çok güzel. Ve biz bununla stres çarkı yapacağız.
Bayağı iyiymiş ya.
Bunun renkleri falan da var. Renk olayına birazdan gireceğiz.
Bak hemen şey oldu bile.
Hah, bak gördüğün gibi kristalleşti.
Böyle to- topluyoruz.
Ve bu bir yere yapışmıyor. Kesinlikle sağlığa da hiçbir sıkıntısı yok.
Evet evet. Bu evet şeyleri, testleri vesaire yapılmış.
Testleri yapılmış. Hah, abi şu an o hamur oldu ya.
Herhangi bir sıkıntısı yok.
Hızlıca.
Bunu böyle alıyoruz. Şey yapıyoruz ve bunu şöyle rulmanın kenarına şey yapalım.
Aynen öyle. Kenarına. İstediğin gibi bir şekilde yapabilirsin. Biz bugün kötü kötü yapabiliriz.
Şunu şunu yaptık.
Siz daha iyisini yaparsınız artık.
Evet evet. Bak mesela şöyle güzelce yayıyoruz. Kenarlarını da tutturuyoruz.
İstiyorsan o taraf biraz fazla büyük oldu.
Evet.
Tamam, şurayı da yayalım.
Heh.
Aynen.
Şimdi buradan biraz keseyim bak şöyle.
Şu kapakla keselim mi? Yuvarlak olur.
Ne olur.
Alayım bir çatalla.
Değil mi? Mesela şu fazlasını şöyle bir dakika hop.
Şu an çok yumuşak.
Şu an oyun hamuru gibi.
Birazdan gözlerinize inanamayacaksınız.
Evet.
Beyazlaşacak ve sertleşecek.
Evet.
Ha?
Sertleşirken şey yapalım mı?
Ne yapalım? Ha, renkli mi?
Renkli mi?
Renk, renkliye geçelim mi?
Tamam, olur, renkli yapalım abi.
Geçelim.
Bu arada bunu tekrar tekrar kullanabiliyorsun. Mesela bunu bu sertleştikten sonra tekrar e, sıcak suya attığın zaman yumuşuyor, tekrar hamur oluyor.
Evet evet.
Kısaca bunu hayatın boyunca kullanabilirsin teorik olarak baktığın zaman yani bu kutuyu.
Yirmi. Yirmi. Evet evet. Yani mesela bak bu renklerde çok güçlü şeyler.
Evet, o fazla bile yani.
Böyle evet.
İki tane yeter.
İki tane koyacağım ben şu anda bunun içine. İkisini şöyle buraya atıyorum. Onların da biraz şey olmasını bekliyoruz tabii.
Heh.
Sen de gitti be.
Batmadı. Bu çok inanılmaz bir şey.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Mesela renk karıştırmak için mesela sarı yaptın ya.
Bu iki.
Bir tane de
Evet.
Bir tane.
mesela kırmızı koy.
Ne oluyordu o zaman?
Yani renkler karışıyor. Ara renkler de elde...
No, sarıyla şey karışınca ne oluyordu?
Turuncu normal şartlar altında.
Turuncu.
Bilmiyorum burada ne olacak ama. Ara renkler de elde edebiliyorsun.
Evet.
Ha, şu an soğuk suya koyuyorum bu arada.
Evet.
Yani yeterince sertleşti ama biraz daha sertleşsin.
Al kanka.
Tamam, ben de şunu çıkarayım ve rengin nasıl oluştuğunu hep beraber görelim. Bu hemen şey oluyor zaten. O kaynar kısmını bakın.
Bak bak bak, bu renk kısmı çok bayılıyorum buraya bak. Göster göster göster.
Hop.
Oo, bu keyif veren video bu kısmı ya.
Hop. Evet. Hop. Şöyle bir daha şey yapayım. Böyle bunu ezip büzdükçe renkler yayılıyor.
Heh.
Bakın
Kanka versene ben yapayım mı?
Abi çok iyi.
birazdan tamamen turuncu olacak.
Sen de figür yapsana bir tane.
Ben bende yok ya.
Ha?
Bizde figür yok ya.
Model.
Hı?
Model dağılmış diyorlar.
İstersen biraz <laughs> ciddi misin?
Model grubu dağıldı abi.
Ha.
Evet.
Biraz daha yumuşatalım. Sonra bir şey yaparız.
Bir şey söyleyeceğim.
Şaka yapıyorsun.
Oldu mu o? Bak.
Oldu.
Ha, biraz şekilsiz oldu ama siz farklı kalıplar vesaire ıvır şeyler kullanarak
Yani da, evde daha iyisi yaparsınız.
Bakabilir miyim?
daha iyisini yapabilirsiniz yani.
Biz...
Bakabilir miyim ya?
Ha?
Vay.
Oldu canım. Yani gördüğünüz gibi.
Oldu abi.
Ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir şey göstereceğim. Şu plastik birazdan biraz daha sertleşecek ve bak şu an gördüğüm gibi gayet sert.
Tabii canım.
Yani daha da sertleşecek.
Ya bu bayağı şey taş gibi oluyor bir süre sonra.
Ve gayet sağlam oluyor.
E bundan da bir misket yapalım mı? <laughs> Yapabildiğim yegane şey.
E, yap abi. Yani birazdan zaten o sertleşecek. Yani soğuk suya atınca hemen nasıl sertleştiğini görelim abi bak.
Evet.
Bakın şu an yumuşak.
At.
Hop suya atalım.
At.
Biraz şey olsun.
Şöyle biraz bekleyelim. Ben de bu arada
Yamulttun. Aa çok güzel bir şey oldu bak.
renk.
Renkler.
Şu an görüyor musun bilmiyorum. Biraz içeyim mi? Şöyle belki gösterebilirim.
Ben çıkarabilirsin.
Bayağı güzel oldu.
Çıkarayım mı?
Çıkar.
Hop. Aha.
Ben şu an çocuk gibi oldum var ya.
Aynen.
Hadi canım.
Sert. Al sana sert.
Birazdan daha da sertleşecek.
Vallahi sert.
Ya, ya süper bir şey.
Oh my god.
Bu topu sıcak suya atıp sonra
Kanka bu bir devrim ya.
Vallahi öyle.
başka bir şey yapabiliyorsunuz yani.
Ben aşağı iniyorum gençler. Görüşürüz.
Ee, e, aradaki link,
Nereye gidiyorsun?
Aşağıdaki linke.
Linke mi gidiyorsun?
linke bir daha. Tamam.
<laughs>
Evet arkadaşlar, biz bugün e, Plastimake'le harikalar yarattık. E, stres çarkı yaptık. Bunun gibi birçok şey yapılabilir. Hatta şu an bu stres çarkındaki rulmanı çıkartıp sıcak suya tekrar koyup bambaşka şeyler tekrar yapabiliriz. O
Evet evet.
Aynen öyle.
özgürlüğümüz var. O yüzden e, kesinlikle çok güzel. Aşağıdaki linkten alabilirsiniz dediğimiz gibi. Kendinize iyi bakın.
Vallahi görüşürüz.
Görüşmek üzere.